Dışarıdan baktığınızda sıradan bir bina gibi görünebilir. Ama bu kapının ardında başka bir dünya var. Umutla umutsuzluk arasında sıkışmış insanlar. Her gün farklı hayatlara dokunuyoruz burada. Annesiyle birlikte evden kaçmak zorunda kalan küçük bir çocuk geliyor bir gün. Ertesi gün şiddet gördüğü için kocasından kaçan bir kadın. Sonra bir yaşlı adam. Faturalarını ödeyemediği için karanlıkta oturmak zorunda kalmış. Hepsi aynı duyguyla geliyor. Yalnız mıyım? Biz burada sadece dosya doldurmuyoruz. Her danışan bir hikaye. Her hikaye bir emek. Mucizeler vaat etmiyoruz. Ama kimsenin yolunu tek başına yürümemesini sağlamaya çalışıyoruz. Bazen yönlendiriyoruz, bazen eşlik ediyoruz. Ama en önemlisi gerçekten dinliyoruz. Çünkü bazen en çok ihtiyaç duyulan şey birinin gerçekten kulak vermesidir. Burada sosyal hizmet uzmanları, psikologlar, çocuk gelişimciler, memurlar, hepimiz bir ekip olarak çalışıyoruz. Burası herkesin yeniden başlayacağız diyebildiği yer. Kim olduğun, nereden geldiğin önemli değil. Önemli olan bu kapıdan içeri girdiğinde yalnız olmadığını hissetmen.